Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab-ı Resulullah, meded ya meşayih destur. Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Meded Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ala enne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Allah'ın evliyaları, Allah'ın sevgili kulları, hiç onlara korku yok, üzüntü yok, keder yok, tasa yok. Onlar Allah'ın sevdiği insanlardır. Onların makamları yüksek. İşte bugün de güzel şeyhimizin hatırası için toplanıyoruz. Allah e, makamı âli olsun. E, onu seviyoruz. El mer'u ma'ma kul sevdiğiyle beraber diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu sizin muhabbetiniz buraya kadar e, gelip bu e, şey onun bereketini almak için, muhabbeti için Allah mükafatını verecek Allah'ın izniyle. E, cennette beraber olacağız inşallah. En büyük mükafat odur. Şimdiki insanlar e, öldü mü bitti zannediyor. Bir insan yeni moda çıkmış, e, vefat etti demiyorlar, e, öldü demiyorlar, kibarcası bir şey uydurmuşlar. E, hayatını kaybetti diyorlar. E, çoğu insan hayatını kaybediyor. Kaybetmeyenler evliyalardır, müminlerdir. Onlar hakkul hayat, hayatı ebedi diye hayatı, ebedi hayatı kazanmış olanlardır. Kaybetmişler, hayatlarını kaybetmişler, boş yere harcamayıp hiçbir işe yaramadan sonunda da hüsran var. Onlar kaybedenler onlardır. Kazananlar Allah'ın dostlarıdır. Allah'ın evliyalarıdır. Allah'ın sevdiği insanlardır. Onlar hayatlarını kaybetmezler. Hayatlarını kazanmışlar. Bu dünya hayatı kaybetmek için değil, Hayatı kazanmak için Allah insanları yaratmış. Onun için o evliyalarla beraber olan kazanır Allah'ın izniyle. Bu da işte bu bin sekiz sene geçti aradan. Günler birden geçiyor, hayat geçiyor. Onun için sen gencim, ihtiyarım falan deme. Herkesin nefesleri sayılıdır. Fazla ne kadar yaşasan o nefes sonunda bitecek, gidecek. Onun için dikkat et. Devamlı Allah'ın sevdiği şeyleri yap. Allah'ın sevdiği kişilerle ol. Allah'ın Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şeyleri yapma, sevmediği kişilerle olma. Allah el-hubbu fillah vel buğdu fillah diyor. Allah için seveceksin, Allah için e, buğz edeceksin. Yani e, buğz olur mu insana? Allah'a karşı gelene tabi şey yapamazsın, sevemezsin. Allah'ı seveni seveceksin. Bu, işte bu gün şeyhimizin Hakk'ın huzuruna vasıl olduğu mübarek gündür. Onun için inşallah bu yaptığınız hizmetler makbul olur. Onun yolunda gitmek lazım. Yolundan ayrılmamak lazım. Şeyh Efendi tarikat yolu himmet yoludur. Yani tembellik yolu değil. Yorulan bizden değil, duran bizden değil diyor meşayihler. Yani onun için her gün hadi tarikata ilk girdiğin vakit bir şey bilmiyorsun. Her gün yavaş yavaş bir şey öğreneceksin. Ee, yaparsan daha fazla olur, iyi olur. Yapmazsan bir şey öğrenmiş olursun bari. Yani iyi, kötü, haramı, halalı onu da öğrenmek lazım. O, çünkü yapılan ibadetler şeyhinize de gider Allah'ın izniyle. Çünkü onun vesilesiyle hidayete eren Allah Azze ve Celle Peygamberimiz lisanına buyuruyor ki kim ki birinin hidayete vesile oldu, onun e, sevabından o alır, o hidayete olan insan hiçbir şey eksilmez ondan. Onun için e, bu yol Allah'a şükür daimdir, e, yaşıyor. Şeyhlerin bereketine, şeyhimizin bereketine e, bu yol inşallah kıyamete kadar gelenlere hidayet olacak, iyilik olacak, yol gösteren yol olacak inşallah. Allah makamları âli olsun. İnşallah cennette hep beraber oluruz inşallah.